İdeal Finans'tan herkese merhabalar. Evet sevgili dostlar, bugün videomuza dolar bazlı grafikte başlıyoruz. Yani normalde biliyorsunuz ben öncelikle T L bazlı grafiğe bakardım. Daha sonra dolar bazlı grafiğe geçerdim ama özellikle bugün incelememi istediğim dolar bazlı grafikte bir şey var. Çünkü dolar bazlı grafiğin gidişatı T L bazlı fiyatı oldukça etkiler bir duruma sokmuş durumda. Yani buraya baktığımızda bazı şeyleri daha iyi açıklayabildiğimizi düşünüyorum. Şimdi burada gerçekleşen ne? Bir ona bakalım. Biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda özellikle Nisan'ın ilk haftasında şu alçalan trendini dolar bazlı grafikte alçalan trendini güçlü bir şekilde, yani baktığınız zaman burada iki yüz seksen beş dolarlardan bir anda üç yüz küsür dolarların üzerine çıkan bir e, hisse, borsadan bahsediyoruz. Çok hızlı gitti ve burada sevgili dostlar özellikle geçen e, hafta diyelim dokuz Nisan tarihinde biliyorsunuz e, seans yarım gündü ve yarım günde fiyat kendisini bakın üç yüz altı üç yüz yedi dolarlara kadar atmayı başarmıştı. Şimdi buraya geldiğimizde ise bir şey oldu. Şimdi buraya geldi fiyat ve sevgili dostlar bakın şöyle bir alçalan trendimiz vardı. Epey bir zamandır zaten bunu inceliyorduk. Bu alçalan trendin direncine geldik. Bakın yani bunu nasıl yapıyorlar bilmiyorum. Gerçekten. Yani teknik analizi özellikle çok iyi kullanıyorlar. Bakın geldim dirence tosladım. Hop aşağı doğru kırdık sevgili dostlar. Şimdi bu ne demek? Demek ki dolar bazlı grafikte şu alçalan trendin kırılması için henüz erken. Bunun kırılmasını bugünlerde istemediler. Dolayısıyla fiyat aşağı doğru geldi ve bugün de görüyoruz ki dolar bazlı işte günü kötü bir noktada tamamladık. Eksi bir altmış küsürlerdeyiz. Aşağı doğru bir gidişat söz konusu. Tabii ki bu dolar bazlı aşağı gidiş T L bazlı da aşağı gidiş anlamına geliyor. Biraz oraya bakacağız ama dolar bazlı grafiğimde şöyle önemli bazı seviyeler var. Önce oraya bir odaklanmak istiyorum. Şimdi sevgili dostlar bakın. Son günlerde dolar bazlı grafikte beş ve sekiz günlük hareketli ortalamadan çok uzaklaştığımızı gördük. Bakın. Yani çok uzaklaştı. Hatta bugün baktığımız zaman beş günlük ortalamaya epey bir yaklaştık. E, fiyatımız yaklaşık üç yüz dolarlar. beş günlük ortalama iki yüz doksan sekiz, yani yaklaştık. İşte bu sağlıklı olandır. Arayı birden açıp bakın nereden uzaklaşmış. Yani iki yüz doksan dolar beş Nisan tarihinde fiyat gitmiş üç yüz dolara. E, çok uzaklaşmış. Dolayısıyla bu arayı kapatmaya çalışıyor. Bu gayet normal. Önemli bir seviye söyleyeceğim. Dolar bazlı grafikte iki yüz doksan sekiz dolar seviyesi. iki yüz doksan sekiz dolar seviyesi altına inmemiz sevgili dostlar sıkıntıya sebebiyet verebilir. Dolar bazlı grafiğimizi bu şekilde şimdilik yorumlayabiliriz. Yarın tekrar bakacağız. Şimdi T L bazlı grafiğe dönüyorum. T L bazlı grafiğe baktığımız zaman da Yine bakın bir direnç noktasından döndüğümüz burada aşikar. Bakın şurada özellikle geçen haftaki kapanışımızda bakın net bir şekilde Fibonacci bir doksan iki yani dokuz bin sekiz yüz on dört T L bazlı grafikte buradan döndük. E, aynı şekilde burada beş ve sekiz günlük hareketli ortalamasından çok uzaklaşmıştı. E ne yaptık? Arayı kapatıyoruz. Bakın beş ve sekiz günlük hareketli ortalama mavi ile kırmızı fiyatlara yaklaşıyor. Bakalım bu fiyatlara çarptığında ne olacak? beş günlük hareketli ortalama dokuz bin altı yüz üç. Baktığımızda sekiz günlük hareketli ortalamada dokuz bin dört yüz seksen bir an itibariyle. Bakalım buralarda nasıl bir savaş verilecek? Buralardan bir destek alıp yukarı doğru hareketi devam ettirecek mi, ettirmeyecek mi? Bunlara bakalım. Özellikle dokuz bin altı yüz üç T L seviyesi sevgili dostlar <clears throat> incelemeye değer bir seviye. Şimdi hisselerimize bakacağız ama hisselere bakmadan önce bir de duyuru yapalım. Sevgili dostlar, Nisan ayı sinyal hisselerimiz e, paylaşıldı. Geçen hafta paylaştım. Katıl üyelerine özel olarak buradan izleyebilirsiniz. Bu arada e, bizim kullandığımız indikatörün, sihirli indikatör vardı bu arada. E, onun da videosunu kullanım, işte alış satış noktaları nasıl belirlenir onunla ilgili e, videoyu paylaştım. Yaklaşık yedi buçuk dakikada her şeyi mükemmel bir şekilde anlayacaksınız. Hiç tereddüt etmeyin. İzlemediyseniz de izleyin. Evet. Şimdi iki hissemize başlayalım. Magen. Bakalım Magen ne yaptı? Evet sevgili dostlar, Magen'den bugün dev bir hareket gördük. Magen'e yer verme sebeplerim arasında iki şey var. Birincisi, bakın sevgili dostlar, şöyle bir alçalan trendi var bunun. Değil mi? Bakın şöyle hop aşağı doğru gelen güçlü bir alçalan trend var. Bu alçalan trendin üzerine çıktık. Hatta günlük kapanışı da bakın alçalan trendin üzerinde yaptık. Yani yaklaşık on beş on altı T L üzerinde yapmayı başardı. Bu gayet güzel. İkinci bir mevzu. İkinci mevzumsa şu. Arkadaşlar, Magen'de Golden Cross yarın resmen yaşanacak. Yani fiyatların köpürme dönemi. Ama şunu da unutmayalım. Kısa vadeli oyuncular için söylüyorum. Golden Cross'lar yaşanırken ya da yaşandıktan kısa bir süre sonra fiyatta güçlü bir düzeltme gelir. Yani bugün yarın bir güçlü düzeltme görürseniz şaşırmayın Magen tarafından. Bir sonraki noktaya gelelim Magen'de. Bakın şöyle bir yükselen trendi vardı. Ve son zamanlarda bu yükselen trendine yaklaşıp bakın buradan net bir alış geldiğini görüyoruz. Yani on üç seksenlerden bu hisse taşındı. Bugün on altı yetmişlere gayet güzel bir durum söz konusu. Hatta indikatörümüze de baktığımız zaman bakın resmen burada alıcı tarafında inanılmaz büyük bir iştahlanma, satıcı tarafında da iştah kaybını net bir şekilde görüyoruz. Yani her yerden akıyor maşallah diyelim. Magen tarafı bu şekildeydi. Gayet güzel gözüküyor.
Evet, bir sonraki hissemize bakalım. Doğuş. Evet, Doğuş uzun zamandır anlatıyorum. Mükemmel fiyat hareketi gerçekleştiriyor. Burada bugünü de müthiş bir şekilde kapatmayı başardı. Yukarı doğru gidiyor biliyorsunuz. Bu hafta temettü dağıtacak. Gayet güzel de bir temettü oranı vardı. Yatırımcıları ondan faydalanacak. Şimdi Doğuş'la alakalı da bir de şunlar konuşulmaya başlandı son dönemde. Bölünme haberleri. <clears throat> Yani şimdi bölünme ihtimalinin yüksek olduğu görülen yapılan hesaplamalar sonucunda ilgili hesaplamalar var. E, burada e, yeterince ilgi gösteren kişiler bunu araştırıp bulabilirler. E, bölünme ihtimalinin yüksek olduğu söyleniyor. Hisse fiyatı da epey yükseldi. Bakalım öyle bir ihtimal gerçekleşecek mi? E, bölünme haberleri de burayı tetikliyor olabilir sevgili dostlar. Dikkat çekiyorum. Özellikle Doğuş'ta bir hedef vermiştik. dört yüz yedi buçuk T L hedefimizdi ve oraya da çok az bir artık marjımız, yani yüzde beş kaldı. Yarın da yukarı giderse bizim ilk hedefimiz Doğuş'ta gerçekleşmiş olacak. Gidişat gayet güzel sevgili dostlar. Evet, bir sonraki hissemize bakalım. REEDR bakalım. REEDR ne yaptı? Kendisini bir toparlamayı başardı mı? Hemen görelim. Evet sevgili dostlar, REEDR yavaş yavaş kendisini şu alçalan trendin dışına bakın çıkarmaya uğraşıyor. Bugün kendisini dışarı çıkardı. Yarın da buraların üstünde kalması lazım. Bakın yarın da özellikle REEDR için söylüyorum. kırk sekizin üzerinde kalırsa, yani tekrar bu trendin altına inmezse artık biz Reeder'da dip hareketinin geldiğini artık e, güzel bir şekilde de söyleriz. Şurada şöyle bir e, yatay bir ışını da atalım. Şöyle yatay bir hareket artık burada gelmiş olur. Bakın şu seviye geçmişte de destek olmuş. Yani şurada, özellikle şurada. Bakın görüyoruz yine buralarda bir destek ve buradan bir kalkışma hareketi Reeder'da bizi karşılıyor olabilir. kırk sekizin altına düşmezse Reeder'da bam bam hedef vermeye başlayacağım. E, takipçisi olun buraların sevgili dostlar. Evet, bir sonraki hissemize gelelim. FONET. Adeta fırtınaların koptuğu hisse Fonet'teyiz. Biliyorsunuz tek fiyat politikası uygulanıyordu. Tek fiyatın anlamını bilmeyenler araştırabilirler. E, hisse alınıp satılıyor arkadaşlar. Yani e, sabit fiyat politikası var diye burada e, hisse bir ay boyunca aynı fiyatta kalacak değil. Amaç burada volatiliteyi azaltmak. Yani yatırımcıyı biraz daha koruyabilmek. E, bugün aşağı doğru bir gidişat var. Eksi yüzde yedi buçuk civarı oralarda kapattık. elli beş günlük hareketli ortalamaya tekrar gelmiş durumdayız. elli beş günlük hareketli ortalama yirmi üç nokta doksan sekiz, fiyat yirmi üç nokta doksan altı. Yani şu an bir örtüşme var. Ee, yarın buralardan yukarı kalkması lazım. Yani buraya gelmesi çok hoş olmadı. E, çok fazla spekülasyonun döndüğü bir hisse FONET biliyorsunuz. Yani çok hızlı gitti.
İnanılmaz hızlı gitti. Keşke e, sabit fiyat politikası çok daha önce uygulansaydı. Yani Şubat ayında uygulansaydı, yukarı giderken uygulansaydı o zaman belki e, tepede alacak yatırımcılar belki biraz daha erken uyarılmış olurdu. Yani FONET sevgili arkadaşlar e, sıkıntılı görünüme devam ediyor. Bakalım gidişat nasıl e, devam edecek. Yani kendisini şurada FONET bir özellikle yirmi altıların bir üzerine atabilirse, yani sekiz günlük hareketli ortalamasını şöyle bir üstüne atabilirse o zaman e, toparlamaya başlayabilir ve biz hedef vermiştik biliyorsunuz kırk üç elliler. kırk üç ellilere doğru e, bir gidişat sergileyebilir ama yirmi altıların üzerine atamasa ben açıkçası bu gidişatın çok kısa vadede e, hedefe ulaşacağını düşünmüyorum sevgili dostlar. yirmi altı geçilirse o zaman başka konuşabiliriz. Evet, bir sonraki hissemize bakalım, Patek. Patek ne yaptı? Evet, Patek sevgili dostlar, bakın alçalan trendini şurada kırmıştı. sekiz Nisan tarihinde, sekiz Nisan'dan beri arka arkaya üç gün bakın pat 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 yukarı doğru gidiyor. Bugün de yaklaşık yüzde beş yukarıda kapatmamız gayet güzel. sekiz ve beş günlük hareketli ortalamasının üstündeyiz. Yani gün içerisinde de bakın hatta yüz yirmi sekizlere kadar gitti. Eğer ki sevgili dostlar yüz on yedinin altına inmezse Patek'te sıkıntı yok. Yani sekiz günlük ortalamasının altına inmediği sürece Patek'te gidişatının güzel olduğunu söyleyelim. Hatta orta vadeli yüz elli sekiz T L'lere doğru bir gidişat hızlı bir şekilde de olabilir. Onu da söyleyelim. Eğer ki yüz on yedilerin altına inmezsek Patek'teki durum da bu. Evet, bir sonraki hissemize bakalım. JANTSA. Evet, bir pik hareket yapmıştı. Yukarılardan e, şu an yataya bağladı gibi. Özellikle geçen haftaki kapanışını da güzel yaptı ama bugün aşağı doğru bir gidişat var. beş ve sekiz günlük hareketli ortalamasının üstünde olması gayet güzel. E, buraları korudu. Şurada bir ufak mini dip hareketimiz. Bakın Fibonacci seviyesini tutunmayı başardı. Kendisini yine yukarı tutmak zorunda. Yani özellikle üç yüz on beş T L'ler, e, hatta üç yüz on ikiye kadar gevşetebiliriz. üç yüz on ikilerin üzerinde kaldıkça bir sıkıntı yok. Ama üç yüz on ikilerin altına düşerse bakın işte bunu bu arada üç yüz on iki sekiz günlük hareketli ortalama bakın yirmi dokuz Mart'ta altına düşmüştü. Hop fiyat buradan iki yüz yetmiş sekizlere kadar geldi. Yani bir anda üç yüz beşlerden iki yüz yetmiş sekizlere kadar gevşedi. Demek ki sekiz günlük hareketli ortalama gerçekten iyi çalışıyor. Bu hissede dikkat edelim sevgili dostlar. JANTSA tarafındaki güncellememiz bu şekilde. Evet, biraz hızlanalım, gelelim Alfas'a. Alfas'ta son dönemlerde hiç fena değil. Şimdi özellikle bakın Fibonacci sıfır yedi yüz seksen altıdan desteğini aldıktan sonraki Fibonacci sıfır yedi yüz seksen altı çok önemli sevgili dostlar. Eğer izlemediyseniz hala Fibonacci eğitimimi anlattığım şu Fibonacci çizgileri nasıl çizilir en yalın anlattığım videomu mutlaka izleyin. Siz de bunu kullanın. Net bir alış noktası veriyor bize yani. Bakın burada seksen yedilerde duracak demiş. seksen yedilerde durmuş ve fiyat şu an yüz T L'lerin üzerine çıkmış durumda.
Bugün de baktığımız zaman birazcık toparlama hareketi görüyoruz hissede. Neden? Çünkü çok hızlı yükseldik. Yani bir anda kendisini yüz T L'lerin üzerine attı. Bir Fibonacci seviyesi olan yüz nokta altının üzerinde kalmaya çalışıyor. Bunun üzerinde kalırsa güzel, bir sonraki hedefi buradan yüz altılar olacaktır. Bir de şunu söyleyelim sevgili dostlar. Burada e, Alfas hareketli ortalamalarından biraz uzaklaştı. Yani bugünkü hareketinin ben doğal olduğunu söylüyorum. Bu hareketli ortalamalarda kendisini yaklaştırıyor. Alfas'ta önümüzdeki günlerde orta vadeli de hedef vereceğim. Buradan Alfas nerelere gidebilir, karşılaşacağı direnç noktaları nereler olabilir? Onlar hakkında da sizlere yorumlarımı paylaşacağım. Biraz daha sabır diyelim. Evet, bir sonraki hissemiz son dönemin popüleri Enerjisa. Çok iyi performans. Yani tüm hisseler aşağı giderken yatay konsolidasyona bağladı. Şu yükselen trendine yaklaştı. Bakın net bir yükselen trend. Hatta kanalla diyebiliyorsunuz. Bakın şöyle yükselen trende yaklaştı. Buralardan bir alım geldi. Alçalan trendini kırdı. Gayet güzel. Kendisini Fibonacci seviyesi bin iki yüz yetmiş iki yani altmış bir nokta kırk beş T L'ler üzerine attı. altmış bir kırk beş üzerinde kaldıkça sevgili arkadaşlar hedefi altmış altı nokta kırk beş olacaktır. Bunu unutmayalım. Bu arada bugünkü fiyat hareketini de oldukça beğendim. Neden diye sorarsanız bakın beş günlük hareketli ortalamasından bugün destek aldı. Bu önemli. Bakın ona geldi. Destek aldı. Çünkü çok uzaklaşmıştık. Yani şuraya bakın. Hareketli ortalama altmış on beş iken fiyat buralarda altmış iki yetmişler ee, bir marj vardı. Bakın bunu kapattı. Şimdi yarın bir yeşili yakarsa bence rüzgarı arkasına alabilir. Enerjisa'da takip etmeye e, değecek hisselerden bir tanesi. Temettüyü de zaten yakın zamanda on beş yirmi gün içerisinde hesaplara yatıracak. Bakalım gidişat nasıl olacak? Benim bir de uzun vadeli hedefim var biliyorsunuz. Şöyle seksenler civarı. Bence yapabilir. Enerjisa o potansiyelde, yani şöyle bir yüzde kırklık yukarı e, orta uzun vadede yapabileceğini düşünüyorum sevgili dostlar. Evet, bir sonraki hissemize bakalım. Mia Teknoloji. Bakalım ne yaptı? Şimdi Mia Teknoloji biliyorsunuz sağa yatan hisselerden bir tane bir tanesiydi. Epey bir zamandır konsolidasyon, yani bir aydır hatta bir buçuk aydır sağa yatan bir hisse. Burada elli beş günlük hareketli ortalamasını bekledi. Bakın güzel desteklerini buradan aldı. Aynı zamanda Fibonacci sıfır yedi yüz seksen altı altmış nokta yetmiş bakın. Yine söylüyorum. Fibonacci'leri mutlaka öğren. Bakın net. Müthiş bir savunma hattı kuruldu burada. Hani trade için de bunu kullanabilirsin. Bak buraya geldi, al. Hop dirençten sat. Al. Dirençten sat. E zaten burada trade yapılmış. Net bir trade görüyoruz. Özellikle gün içerisinde şu alçalan trendini kırmaya yönelik girişimlerde bulundu.
Bakın şöyle bir zoom in yapalım. Şöyle bir alçalan trendimiz var. Bunu kırmak için hatta üstüne çıktı. Geldiği yetmişlerin de üstüne çıktı. Gün içerisinde heyecanla takip ettim. Henüz kırmayı başaramadı ama beş ve sekiz günlük hareketli ortalamasının üstünde. elli beş günlük hareketli ortalama sarıdan desteğini aldı. Şunu kırarsa, bakın şunu kırarsa altmış yedi T L'lerin üzerine kırarsa ben bir anda yetmiş beşlere doğru gidebileceğini düşünüyorum Mia Teknoloji'nin. Yani bir anda kendisini oraya doğru atabilir ki geçmişte buna benzer hareketler yaptı. Bir anda kendisini yüzde on beş yukarı atmıştı. Yine yapabilecek potansiyelde bence. Evet, bir sonraki hissemize bakalım. Evet, grafiklerimize çok fazla e, yer vermiyorduk. Enerya enerjiye. Biliyorsunuz ben bu hafta sonu enerji hisseleriyle, enerji endeksiyle alakalı bir video yaptım. Enerji endeksinden beklentim var arkadaşlar. Alçalan trendi kırdı, hatta hedef de verdim. Şimdi Enerya'da bir enerji hissesi. Şimdi bu takip etmeye değecek bir hisse olarak görüyorum. Bakın elli beş günlük sarıyla gördüğümüz ortalamalarından desteğini aldı, yukarı attı. Önemli Fibonacci seviyesi sıfır altı yüz on sekizden bir red yedik. Şimdi kendisini bu e, Fibonacci sıfır altı yüz on sekize tekrar atmaya çalışıyormuş gibi. Yani yüz seksen T L seviyelerine doğru bir gidişat tekrar gerçekleştirebilir. Gün içerisinde yeşili yaktı ama günün kapanışında çok iyi değiliz. Eğer ki sevgili dostlar yüz altmış beş nokta üçün üzerinde kalırsa ben bu hissenin e, tekrar şöyle yüz seksen T L seviyelerine doğru e, bir zorlama ihtimalinin olduğunu düşünüyorum. Yani yüz seksen birlere doğru gidebilir. Yeter ki yüz altmış beş nokta üçü kırmasın, sekiz günlük ortalamayı korusun. Koruyamazsa sıkıntı olur. Evet, bir sonraki hissemize bakalım. çan iki termik. İnanılmaz performans. Günü tavanla kapattık. Şimdi ben bir önceki CANTE analizimde ne dedim? Hedefi burada yirmidir dedim. Bakın hedefe ulaştı CANTE. Şimdi burasının güçlü bir direnç olduğunu söyleyelim. yirmi, yirmi beş, yirmi nokta yirmi beş T L seviyeleri, fiyat şu an yirmi nokta otuzlar. Şimdi bunun üzerine çıkarsa sevgili dostlar, bakın tekrar diyorum, güçlü direncinin üzerine çıkarsa CANTE buralardan önce yirmi iki yirmi sekizler, sonra yirmi üç yetmiş ikiler, hatta ve hatta ben çok daha yüksek hedefler vereceğim Cante'de orta uzun vadeli olarak. Bunların da geleceği, yani eski tepelerine doğru şöyle otuzlara doğru da gidebilme ihtimali var ama sabırlı olalım. Yani şu an söylemiyorum, net bir hedef vermeyeceğim. Çünkü yirmi nokta yirmi beş dediğim gibi buna geçilmeli. Şu an fiyat üstünde, yarın da üstünde kalırsa CANTE bizi sevindirebilir sevgili dostlar.
Evet, bir sonraki hissemize bakalım. Kuzeyboru epeydir bakmıyorduk. Kuzeyboru sevgili dostlar çok söyledim. yüz ikilere doğru gidecek. Ki fiyat geldi. Bakın nereden döndü? yüz dörtten döndü. Yani bu fiyat ben özellikle yüz otuz sekizi kırdığında yüz ikilere doğru gitme ihtimali olduğunu söylemiştim. Bakın gitti. Şöyle bir konsolidasyon. Bakın net bir konsolidasyon. Yata, yat, yatırmışlar bu hisseyi sağa doğru. Şimdi kendisini yukarı atmaya, yani toparlamaya çalışıyor Kuzeyboru. Ha şu an toparladı mı? Net toparlama yok. Hala yataydayız. Ama şöyle bir pozitiflik var. Uzun süre sonra beş ve sekiz günlük hareketli ortalamanın üstündeyiz. Yani yüz on dörtler bunlar. Ayrıca elli beş günlük ortalamasının da kendisini üzerine attı. Yine yüz on dörtler. Bu yüz on dörtlerin altına inmediği sürece güzel. Şöyle biraz yukarı kendisini verebilirse arkadaşlar Kuzeyboru'da da ben hedeflerimi vermeye başlayacağım. Birazcık sabır. Birazcık sabır diyelim bu tarafta da. Bu arada İdeal Finans'a abone olmadıysan henüz çok şey kaçırıyorsun. Hemen abone ol. Her gün gelişmeleri birlikte inceliyoruz. Evet, günün son hissesine bakalım. PEKER Gayrimenkul. Bakalım burada durumlar ne? Şimdi sevgili dostlar, PEKER Gayrimenkul'de bakın bir dead cross yaşanıyor. Yarın dead cross yaşanacak. Şimdi bunu paylaşmamın sebebi şu. Dead cross'lar yaşanmadan ya da yaşanmaya yakın fiyatta bir yukarı yönlü hareket görülebilir. Dolayısıyla eğer ki bu hissede böyle bir hareket gelirse çok da yüklü girmenin ben anlamlı olmadığını düşünüyorum. Yani yarın yeşil kapatabilir. Bugün de yeşil zaten, bakın dead cross gerçekleşiyor. Dead cross yarın resmi olarak gerçekleşecek. Bir yukarı yönlü bir şey görebilirsiniz. Ama çok da güvenmeyin bu tarafa diyorum. Uzun vadeli grafiğe baktığımızda da uzun vadeli grafikte sevgili arkadaşlar iki yüz otuz üç haftalık ortalamaya takılmış durumda. Dediğim gibi buradan bir destek görebilir buralardan. Hem dead cross gerçekleşmesi hem de iki yüz otuz üç haftalık ortalama buralarda biraz tutabilir. Yani yukarı yönlü bir alım gerçekleşebilir. Ama dediğim gibi kendimizi bir garanti altına atmamız lazım. Yani çok yüklü girmemekte fayda var diye düşünüyorum. Önceliğimiz burada kaybetmemek olmalı. Bir de çok büyük düşüş yaşamış bu hisse. Yani bakın tepesi otuz sekizler, otuz sekizden çok hızlı bir aşağı gidiş. Yani bakın kırk beş günde yüzde yetmiş sekiz düşmüş bir hisseden söz ediyoruz. Çok hızlı bir düşüş. E, dikkat etmekte fayda var. Burada spekülasyon var arkadaşlar. Dikkat ediniz. Yani hacimli satışlar da gelmiş burada bakın. Yani hiç olmadığı kadar yüksek hacimler var. Özellikle bakın E, iki bin yirmi ikinin Aralık ayından itibaren bu hissede hiç görülmediği kadar yüksek hacim, yüksek satış görmüşüz. Evet sevgili dostlar, İdeal Finans'la haftayı açtık. Hafta umarım güzel devam eder. Ee, yarın görüşürüz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Şimdilik hoşçakalın.